Öfkesi bölüm yirmi dört. Ondan sonra dedim ki böyle sap sap gezeceğim on dört yirmi dört Şubat'ta. Değil mi? En azından sap sap gez, gezmeyeyim dedim. Allah'tan dememişsin verin. Yoksa yok Tyron kafanı koparırdı. Yapardım. Yapardım yani. Zaten şu turnuva olayı da çıktı. Rift'le Prens Hariox arasında turnuva olayı çıktı bir de. Tamam oldu. Bu turnuva nasıl bir şey Tyron? üç testte tabi tutulacaksınız. Zeka, çeliklik, cesaret. Onu anladım da gücü, gücümüzü hiç test, et, test etmeyecek miyiz? Işık turnuvalarında, turnuvalarında sadece Prens çelik, zeki ve korkusuz olması gerekir. Yani öyle. Fark etmedim mi? Rift nereye gitti ki? Dışarı çıktı, biraz yalnız kalmak istedi. Söyledi bana. Sonuçta turnuva onu da, onu, onu da ilgilendiren bir şey. Şu Rift'te bir moral lazım. Ne yapabiliriz ki? Ben her zaman moralim düştüğünde kitap ok Bilgi Kulesi'nde kitaplar okuyorum. Bu çözmez ki. Senin kendine göre bir çözümün. Şimdi şöyle eğlenceli bir yere ihtiyacımız var. Kendimizin sadece altımızın da takılabileceği bir yere ihtiyacımız var. Buldum. Ben biliyorum süper bir yer. Cidden lan. Cidden Tyr. Tyron'a güven sen. Sakın düşünmüş şey olmasın. Işık Roxan'ına gitmeyeceğiz değil mi? Hmm. E tamam o zaman gidelim. Hem, hem bize indirim yaparlar mı acaba? Koruyucu indirim yapıyorlar bize. Ben vallahi bedava. Olduğumdan. He. Bir şey sor. Ne oluyor çocuklar? Git hazırlan. Şöyle güzel bir eğlence yerine gidiyoruz. Pek havamda değilim yani. Hadi ama. Tamam. O zaman gidelim. İşi unuttuk. Ne? Sonrayla yok kızan ne olacak? İlla bunu öğrense benim kafamı uçururum. Zaten benim endişe etmem gerek yok. Benim de yani. Sonra bunu duyarsa kafamı uçurur. E yok de benimkini de.
Ya kızları kandırırız bir şekilde gideriz. O kolay Tyron. Tamam gidelim. Hmm, Duran'ın yemekleri de güzelmiş. Güzel olur tabii ki de. Benim her zaman gittiğim yer. Beyler, süper özel yapım içkim geldi. Hepimize birer bardak. Sizlere kadeh kaldırmadan önce demek istiyorum ki size tanıdığına gurur duyuyorum. Yani eski koruyuculardan bir tık daha iyisiniz yani. Anladık Tyron'unu. En kötü gecemiz böyle geçsin. Şerefe! Şerefe! Sabah olunca. Şu, öf, Tyron'un son kadehi hiç içmeyecektik. Haklısın. Benim kafam hala dönüyor. Şu behanı dört bardak içilir mi ya? Başım. Ben hiçbir şey olmadı. Tabii olmaz lan. İçti içti kustun. Tadı da tuhaftı zaten. Kız. Demek gel herif. Yani prenses. Cina. Tyron. Bunlar bize tuhaf tuhaf bakıyorlar. Ablam nereye gelmiş ya? Bir işin içinde bir iş var. Benden tavsiye. Haklı. Çok haklı. Of Baron sus. Neredeydin Tyron? Ee, bir yerde takılmaya gittik. Peki nerede takıldın? Gittiğin yeri çok iyi biliyorum Tyron. Nasıl ya? Ka- çaktırmadan gittik ya. Nasıl fark ettiler lan? Beni salak sanma Tyron. Herhalde sen o kristal teykeni biraz unutmuşsun. Kızlar ellerine balyoz aldı. Ha. Bizi dövecekler galiba. Ayvayı. Hmm. Ben ufaktan kaçayım. Hiçbir yere gitmiyorsun. Ama ama ben fikri vermedim ki. Senin de ben de öyle. Dalın. Ya. Aa.
Kaçın! Aa! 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 İyi misiniz? Sen nasıl dayak yemedin? Ben de bilmiyorum ya. Şansım yanındaymış bugün. Aa, dursana. Demek bunu aklına sok. Tyron'du. Benimle bir de konuşma herif. Zaten reddetme beni. Oh. Tyron sen de kaleye gelme. Zaten turnuvalar var. Gelmek zorundayım. Seni af... Al şunu. Au. Çok fena dayak yedin. Kafam. Ben hiç iyi değilim. Ee, beni kim dövdü? Vallahi ben dayak yemedim. Şansım bugün. Son.